Açık Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yine hep birlikteyiz arkadaşlar. Yine harika tariflerle tekrar tekrar videolar çekeceğiz inşallah. Şimdi bugün harika bir tarifim var. Süper bir lezzet, Türk iş dediğimiz lokum yapacağız arkadaşlar. Ama harika, pekmezli, bademli, şahane bir lokum yapacağız. Hemen malzemelerime geçiyorum. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz harika. Kuşumuz da bir taraftan ötüyor. Harika bir pekmezli, bademli Türk iş lokumu. Malzemelerimiz 1 su bardağı pekmezimiz var. İstediğiniz pekmezi kullanabilirsiniz. 2 su bardağı suyumuz, 2 yemek kaşığı unumuz var arkadaşlar. 2 yemek kaşığı nişastamız, 3 yemek kaşığı şekerimiz, badem ve üzeri için Hindistan cevizi kullanacağız arkadaşlar. Şimdi hemen tenceremizi alıyoruz. Teker teker malzemelerimi koyarken tekrar hatırlatacağım sizlere. Önce şöyle bademlerimi göstereyim arkadaşlar. Arzu ediyorsanız biraz kırabilirsiniz. Daha hoş olur küçük küçük olması. Şimdi bir su bardağı pekmezimizi alıyoruz arkadaşlar. Şöyle tenceremize döküyoruz. 2 su bardağı da suyumuzu ilave ediyoruz hemen. 2 yemek kaşığı nişastamız var arkadaşlar. Şöyle hemen nişastamızı da ilave ediyoruz. Hemen karıştıralım birazcık. Şimdi 2 yemek kaşığı unumuz var arkadaşlar. Onu da ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum ki erisin, daha kolay olsun. Şimdi 3 yemek kaşığı da şekerimiz var arkadaşlar. Hemen şekerimi de ilave ediyorum. Tekrar birazcık karıştırıyorum. Ve daha sonra hemen ocağımın üzerine koyup karıştıra karıştıra pişmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Ocağımıza koyduk arkadaşlar, karıştırıyoruz.
Evet arkadaşlar, oldukça sağlıklı, oldukça da lezzetli bir lokum olacak arkadaşlar. Kahvelerinizin yanına misafirlerinize ikram edebileceğiniz ya da yemekten sonra yiyebileceğiniz nefis bir tatlı. <laughs> Yavaş yavaş kıvam almaya başlıyor.
Çikolata gibi bir görünüm aldı arkadaşlar. Çok şahane görünüyor. Kıvam almaya başladı artık. Şimdi hemen bademlerimizi ilave ediyoruz arkadaşlar. Gerçekten şahane. Ya en az bir çay bardağı badem koyarsanız yeterli gelir arkadaşlar. Şimdi hemen ocağımızı kapatıyoruz. Çok güzel oldu. Gerçekten görüntüsü bile çok lezzetli olduğunu belli ediyor. Hemen şimdi tepsimizi hazırlayalım. Böyle arkadaşlar dikdörtgen bir tane tepsim var. Fırın tepsim. Ama borcama falan da koyabilirsiniz. Şöyle hemen yağlı kağıtla evet, tam olsun ki köşeleri denk düşsün diye yaptık. Şimdi hemen lokumumuzu tepsimize döküyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar pekmezli ve bademli. Hakikaten YouTube'da da hiç bu şekilde yapanı ben henüz görmedim. Olabilirdi ama ben gerçekten görmedim. Bunu mutlaka deneyin derim. Çok lezzetli ve oldukça sağlıklı. Çocuklarınıza ikram edin. Ailenizle siz yiyin. Komşularınıza kahvenin yanında ikram edin. Daha fazla da yapabilirsiniz bunu. Ölçüsünü istediğiniz ölçüye çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Soğuması için dolabımıza koyuyoruz. Donduğunda çıkarıyoruz arkadaşlar. Donduğunda derken yani kıvam aldığında buzluğa koymuyoruz, aşağıya koyuyoruz. Kıvam aldığında çıkarıyoruz. Hindistan ceviziyle dilim dilim keserek servise hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, lokumumuz dolabımızdan çıktı. Aslında biraz daha dursa iyi olurdu ama daha fazla zamanım yok maalesef. Bekletemeyeceğim. Şimdi hemen hazırlayışına geçelim. Hindistan cevizimizi de şöyle güzelce bulayacağız. Harika bir şekilde keseceğiz, hazırlayacağız arkadaşlar. Şöyle tepsimizi alıyoruz arkadaşlar. Sofra bezimizi serdik. Minik bir sofram var benim, onu aldım. Şöyle koyayım. Hemen şimdi üzerine şöyle bir Hindistan cevizi dökmeye başlıyorum. Şimdi bunu tersten çevireceğiz arkadaşlar. Yapışmasın diye. Hemen şöyle bir hazırlayacağım. Biraz daha şöyle serptik mi? Şimdi ters çevireceğiz arkadaşlar. Arka tarafında aynı şekilde Hindistan ceviziyle bulayacağız. Daha sonra da keseceğiz. Şimdi arkadaşlar çevirdik. Şöyle yavaş yavaş yağlı kağıdımızı çekiyoruz. Hemen diğer tarafına da tekrardan Hindistan cevizimizi kapanana kadar döküyoruz arkadaşlar. Şahane pekmezli, bademli Türk iş lokumumuz arkadaşlar. El yapımı mis gibi lokum.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şahane pekmezli bademli lokumlarımız sunuma da hazır. Ben sadece biraz erken çıkardım, vaktim olmadığı için dolaptan. Biraz daha durması gerekiyor. Biraz daha bekleteceğim. Ama şahane bir şekilde şahane bir kıvam almış bir durumda. Üzerlerine arzu ediyorsanız birer tane daha badem koyabilirsiniz süslemek için, ikram ederken, sunum yaparken. Şöyle ben birazcık da şam fıstık ilave ettim. Arzu ediyorsanız süslemek amaçlı kullanabilirsiniz. Hem sağlıklı oldu arkadaşlar, badem ve pekmez. Hem çok lezzetli, hem görseliyle de çok güzel olan nefis bir Türk iş lokum yaptık arkadaşlar. Şöyle istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Yapan herkesin eline koluna sağlık diyorum. Denemenizi tavsiye ediyorum. Malzemeler aslında az, oldukça da pratik olan nefis bir tatlı lokum yaptık arkadaşlar.